Beynin kalbin. Bak bu cümleyi hiç unutma. Senin beynin kalbin kimseye layık değil. Açma, açma, kurutma. Hiçbir insana, cinsiyete, varlığa, belki köpekler veya kediler olabilir. Sarıyor, sarıyor, vallahi sarıyor. Sarıyor, sarıyor, o yüzden de konuşuyorum. Sarıyor, sarıyor, o yüzden içimi döküyorum. Çok acılar çekmiş olabilirim ama sidik yarıştırmayacağım. Çünkü sidik yarıştırmak bir saçmalık. Benden daha çok acılar çekmiş insanlar var. Ve benim acım eğer bir oranlama yaparsak ortalama bir acı. Çünkü daha çoğunu çekmedim. Daha çok acı ben çekmedim. Çünkü biliyorum daha çok çekenleri, daha boktan acılar çekenleri. O yüzden en çok acıyı ben çektim demiyorum asla. Ortalama bir acı çektik. Ne az ne çok. Ortalama bir acı yeterli. Zaten satanist gibi acı çektik. Yıllarca sürekli hafif hafif, sanki böyle acı biber değil de dünyanın en acı biberini sürekli yedik. Sürekli yedik her hafta bir kere. Zaten şaşırtmaz. Her hafta bir kere acı çekmezsek bu bizi şaşırtmaz. Hayat bu dostum. Hayat bu dostum, acı çekeceksin. Hayat bu dostum, zevk alacaksın. Hayat bu dostum. Bu dostum. Sadece hedefin için para kazanacaksın. Ve sonra anlayacaksın. Bu paraları ben niye kazandım diye soracaksın kendine ve anlayacaksın. Kendim için kazandım. Hedeflerim için ve hayallerim ve hedeflerim için kazandım. Yolumu inşa etmek, köprümü inşa etmek, belediyemi, şehrimi, dünyamı, evrenimi, galaksimi inşa etmek için ve yıldızları teker teker döşemek için uzaya, evet yukarıya, uzaya döşemek için yıldızları, meteorları, artık güneş, ay gibi gezegenleri vesaire vesaire döşemek için. Biliyorsun işte, para kazanmak senin dünyan için. Yani bu bir sistem dostum. Para yoksa yaşayabilirsin. Sanıyorlar ki yaşayamazsın. Paran yoksa hayatta kalamazsın. Açıkçası bir sürü evsiz tanıyorum ve o bütün evsizlerle konuşuyorum. Ve şunu biliyorum ki açıkçası yaşıyorlar. Adamların parası yok. Yaşıyorlar. Alkol içiyorlar. Sigara içiyorlar. Ama ölmüyorlar. Garip. Cidden garip. Nasıl yaşıyorlar? Bok gibi yaşıyorlar. Ama sarıyor. Boktan yaşamak ve ölümü beklemek sarıyor adamları. Yani evsiz kalsan da yaşarsın, korkma.
Devam et. Sadece yoluna değil kendine de devam et. Kendin olmaya da devam et. Devam et. Basit.